Merhaba Fatma teyze.
Merhaba hoca.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bize geliş hikayeni anlatabilir misin?
Her zaman dua ediyorum, namaz kılıyor. Vallahi destek hoca inşallah mebdiye şifa ümmet Muhammed Mustafa herkesi. Elhamdülillah şükür başım rendim.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Peki bize gelmeden önceki şikayetlerin neydi? Bize anlatabilir misin?
La hoca ifte ne atum, iştahsızım, kilo kaybım hev, iştahım tnev. Ez bejim zayıfım, halem pır kötü, elhamdülillah. Giyot me ve xasaqmani, babi doktori. Mera şifa çebiye. Pe rahma Xudê dest vî doktorî îlac çêbiye, şifa çêbiye, erindim, kêfxweşim, başim. Doktora dua dikim her zaman, Ummeta Muhammed Mustafa her kesî wî dua dikim. İnşallah destê me Ummeta Muhammed Mustafa me jî biye şifa inşallah. Em pê rindim, kêfxweşim inşallah.
Allah razı olsun teyze. Ellerinden öpüyorum. Sağ ol.
Ah.
Peki Fatma teyze, bize geldikten sonra tedavi, bizim verdiğimiz e, fitoterapi desteği sende nasıl farklar oluşturdu? Bize anlatabilir misin?
Valla hoca fark var, tabii var. Bir mesela İftihatım ve tedaviye halsizlik hev, nexorin hev, iştahsızlığın hev, kilo kayıp hev, her tişt hev, elhamdülillah. Şükür ez beri beri yavaş yavaş pê rahatım, pê başım, pê keyfxweşim, elhamdülillah.
Peki Fatma teyzeciğim, ilk geldiğinde bize kaç kilo olarak geldin?
İftihatım ve tedaviye sî heft, elhamdülillah, elhamdülillah. Yavaş yavaş kurtuldum.
Maşallah.
Ha, elhamdülillah.
Fatma teyzemiz bize gastrik taşlı yüzük hücreli S A olarak vurmuştu. Bu süreçte hem biz fitoterapi desteği verdik hem de hastanede kemoterapi desteği aldı. Bu süreci gerçekten altmış dokuz yaşında bir hasta olarak kolaylaştırdığını söyleyebiliriz uyguladığımız destek tedavilerinin. Bu şunu da gösteriyor: kemoterapi ve fitoterapi rahatlıkla paralel bir şekilde aynı anda uygulanabilir. Bütün hastalarımıza söyleyeceğim son not şu: lütfen herhangi bir şikayetiniz varsa mide ve sindirim sistemi bölgesiyle ilgili lütfen zaman kaybetmeden gerekli olan endoskopi ya da kolonoskopi işlemlerini yaptırıp gerekli teşhisleri koydurup tedaviye geç kalmadan başlayınız. Şunu da lütfen gözden kaçırmayalım. Erken teşhis almış S A kanser hastalarımız ameliyat olsalar dahi nüks oranı yüksek olduğu için takiplerini çok iyi yaptırsınlar ve takip sonuçlarına göre de hareket etsinler. Bu örnek hastamızda olduğu gibi hastamız opere olduktan kısa bir süre sonra maalesef nüksetmiş ve dördüncü evre olarak tarafımıza fitoterapi desteği için başvurmuştur. Kemoterapi, yani konvansiyonel tedaviler artı fitoterapi desteği paralelinde hastamız dokuz ayda Allah'a şükür şifaya ermiştir. Son çekilen iki peti yine operasyon bölgesinden yapılan biyopsi sonucu tertemizdir. Lütfen geç kalmayın.